Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Borsa caiz midir? Borsa, ticaretle uğraşan şirketlerin hisse senetlerini satışa sunması suretiyle sistem üzerinden başkalarının o hisse senetlerini satın alarak o firmaya, şirkete ortak olması demektir. Dinimiz hem ticareti hem de ticaret ortaklığını teşvik etmiştir. Ancak dinimizin teşvik ettiği ticaret ve ortaklık, dinimizin koymuş olduğu emir ve yasaklar çizgisinde olan ticarettir. Dolayısıyla İslam dininin esaslarına uygun, helale harama uygun, Rabbimizin yasaklarına uygun, yasaklarına çiğnemeyen bir ticarete ortaklık yapmak da caizdir. Borsada bir nevi ticaret ortaklığıdır. Dolayısıyla helal kazanç sağlayan, e, satışı, ticareti helal olan firmalara ortak olunabilir, hisseleri satın alınabilir. Ancak e, banka hisselerinin satın alınması faizle iştigal ettiklerinden dolayı tekel bayilerinin, tekel ürünlerini satan firmaların, şirketlerinin hisselerini satın almak caiz değildir. Yani borsa sistem olarak değil ancak e, ortaklık açısından ortak olduğumuz şirketin ticaretinin İslam'a uygun olup olmaması açısından problemli veya problemli değildir. Birinci nokta budur. Ticareti helal olan firmalara e, ortak olunabilir, hisseleri satın alınabilir, oradan kazanç sağlanabilir. İkinci husus ise ticareti helaldir, kazancı helaldir ama repo denilen gecelik faize parasını yatırıyorsa bir şirket, biz de oraya ortak olduğumuz zaman o gecelik faizden bize de kazanç sağlanıyorsa yine bu ikinci noktada da problem var demek. Bu zaman e, dolayısıyla e, borsa caiz olmaz. Demek ki kıymetli kardeşlerim, ticareti helal olan, İslam'ın esaslarına uygun ticaret yapan firmalara ortak olunabilir. Bankaya parasını gecelik repoya, faize yatırmayan firmalara ortak olunabilir. Onların hisseleri satın alınabilir. Peki günümüzde bu kadar temiz kaç tane firma var değil mi? Faiz e, ortamına dönmüş herkes gecelik günlük e, faize, repo denilen faize yatıran bir sürü şirket var. Bir müminin gönlü gerçekten e, ferahsa, huzurluysa, e, Bir şirket helal kazanıyorsa, helal şeyler üzerinden ticaret yapıyorsa ve parasını da gecelik faize yatırmıyorsa oranın hisse senetleri alınabilir. İkinci önemli noktaya geldiğimiz zaman borsaya yatırmak başka bir şey, borsa oynamak başka bir şey. Borsaya yatırmak ne demek? Bir firmanın, helal bir firmanın, ticareti helal olan bir firmanın ortağı olmak ve oradan kar veya zarar sağlamak demektir. Bunda bir sakınca yoktur. Ama borsa oynamak hususu ise çok tehlikelidir. Ne demek? Yani devamlı borsayla yatıp kalkmak, elinde telefon, elinde tablet, her dakika inip çıkış çıkmalara bakarak almak, satmak, devamlı surette kişinin sağlığına zarar verecek surette, işlerini, güçlerini aksatacak surette, ailesini, evladını aksatacak şekilde, ibadetlerini özellikle aksatacak şekilde kişinin kafasını daima orada tutuyor ve her dakika girip çıkarak o borsadan bir kar sağlama amacıyla uğraşıyorsa bu da caiz değildir. Buna borsa oynamak denir. Borsayla oynamak denir. Diğeri borsaya yatırım yapmak denir. Cenab-ı Allah bizleri inşallah helal kazançtan, temiz kazançtan ayırmasın, haramlardan, şüphelerden muhafaza eylesin. Velhamdülillahi Rabbil alemin.